Esselamu Aleyküm kıymetli insanlar, ülkemin gülleri, cömert insanları, Mevla Teala'nın kıymet verdiği, değer verdiği, Habibinin bağrına basacağı kimseler, Allah sizden razı olsun. Siz bugün Şaban ayının on beşi Berat Kandili'nde Allah Resulü, Allah'ın Habibi sevgilisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem için ümmetin yetim evlatlarının üzerine yerin seksen metre altından tertemiz su çıkarıyorsunuz be. on bir aydır tek damla yağmur damlası düşmüyor buraya. elli derece sıcak var. Bu çocuklar Müslüman, çoğu oruçlu. Siz bunların akşam tertemiz bir suyla iftar ettireceksiniz. Kıymetli insanlar, yedi sekiz kilometre yol yürüyorlar bu sıcakta. Ayaklarında terlik yok. Ve vallahi diyorum size, sokak hayvanlarımıza vermeye bile utanacağımız sularla gıdalanıp abdest alıyorlar. İnşallah kuyunu aç. Allah'ın izniyle Bismillah diyeceğim. Senin elin olacağım. Allah'ın izniyle. Evet. Görüyorsun, işrabu, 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 küllü işrabu. Haydi Allah razı olsun. Görüyorsun. Allah razı olsun. Sen buraya hayat oldun. Sen buraya gelecek oldun. Allah da sana yardım etsin. Rabbim senden razı olsun inşallah. Allah kabul etsin. Hadi bakayım, al bakayım, al bakayım. Ee, Allah kabul etsin. Ne güzel bak, Türkiye'den ablalarına selam söyle. El salla. Türkiye, Türkiye. El salla. <laughs> Hadi bakalım. Allah razı olsun. Ne güzel doyurdunuz bu insanları ya. Ya iftar yaptılar ya. Ömürlerinde ilk kez et gördüler ya. Bu ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz değerli insanlar? Bizim çocuklarımız bundan anlamıyorlar. Bizler bundan anlamıyoruz. Ama burada bu duyguyla hallendiğiniz zaman, içselleştiğiniz zaman çok değerli şeyler var burada değerli insanlar ya. Ya bizim evlatlarımız etin kıymetini bilmiyor. Ama buradaki çocukları görüyorsunuz yani. Ömründe ilk kez yemişler. İlk kez yiyorlar ve on beş saat aç kaldılar. Bugün iftar yapacaklar diye hepsi oruç tuttular. Yaşları belki beş, belki altı yani. Çok kıymetli onlar için. Çünkü ömürlerinde ilk kez et yiyorlar. Evet kıymetli insanlar, Kur'an-ı Kerimlerinizi dağıtıyoruz inşallah. Allah'ın izniyle Allah razı olsun inşallah. İnşallah Kur'an-ı Kerimlerinizi böyle değerli bir şekilde düşünsenize ya, Berat gecesinde Kur'an-ı Kerim dağıtıyorsunuz ya. Ya ne güzel iş yapıyorsunuz siz ya. Nasıl bir iş yaptırdı Allah size ya. Ya bunu herkese Allah nasip eder mi ya? Mümkün mü ya? Mümkün mü? Al, al bakalım al. Al bakalım hadi. Değerli insanlar, bunlar kendi ağırlığınca Kur'an-ı Kerim taşıyorlar ya. Bak şimdi sizin sayenizde küçücük Kur'an'la bütün Kur'an-ı Kerim'i aldılar. Allah razı olsun.